Merhabalar. Ürünümüz yaylı çanta askısı. Ee, bu şekilde çelik bir yaydan ve bu şekilde U şeklinde bir demirden oluşuyor. Ee, kaplaması paslanmaz, hiçbir şekilde ileride sorun yaşamazsınız. Ee, sağlamlık konusunda kırk kiloya kadar çok rahat bir şekilde taşıyacak çelik yapıya sahip. Ee, şimdi bunun montajını göstereyim size. Ürünün kilidi, şu çantanın geçeceği ve kilit kısmı olan kısmı açık gelecek size. Çantaya takarken bu şekilde çantayı tutuyoruz. Çantanın hatalı takmamak için çantanın takılırken bu şekilde şu uç kısmı çantanın arkasını gösterecek. Şöyle. Böyle takıyorum şuradan. Ve bunun kilidini kilitlemiyorum. Deneyeceğim çünkü. Siz de masanızda, sıranızda denedikten sonra kilidi takın. Şu şekilde. Eğer çantamız bu şekilde duruyorsa bu tamamdır. Eğer çanta bu şekilde değil şöyle duruyorsa bu hatalı takılmıştır. Çünkü çocuk buradan bir şeyler alıp e, kullanırken zorlanacaktır. Şimdi bunu böyle olduğuna emin olduktan sonra kilidini takalım. Kilidini takmak da kolay. Şu şekilde şurayı geçirdikten sonra, şu kısmı geçirdikten sonra hafif ileri itiyorsunuz ve geçiyor. İyi günlerde kullanın. Duruşu da böyle olacaktır. Çocuğun çantasına gidip gelecektir.